Selamlar. Biraz farklı bir konsepte geçiş yapmak istedim. Ayakta anlatayım dedim ve biraz da böyle yürüyerek anlatayım dedim. Ve zaten gimbal'ım olduğu için benim suratımı da trackleyebiliyor aynı zamanda. Bu bence çok güzel bir özellik. Şu an ilk defa bu özelliği bir video içeriğinde kullanacağım. Dolayısıyla çok mutluluk verici yani. Şöyle, şimdi buraya birkaç cümle düştüm. Bunları biraz daha derinleştirmek istiyorum videoda. Geleceğinizi üniversite değil siz belirleyeceksiniz diye bir yorum yazmışım. Ya buna ne kadar böyle katılabiliyorsam o kadar katılıyorum abi. Çünkü artık mesela bu da aslında bir noktada bir sonraki yorumlardan biri ama artık abi üniversiteler yeterli değil. Neden yeterli değil? Bunun sebebi şu şekilde. Şimdi şöyle, <laughs> çok dikkatim dağıldı. İnsanlar bana kilitlendi böyle, bu herif ne yapıyor lan falan diye böyle çok komik. Şimdi şöyle, üniversite kavramı eskiden <clears throat> bilgi evleriydi, bilgi yuvalarıydı. Tamam mı? Bu eskiden dediğim yani gerçekten çok eskilere kadar dayanabilen tarihlere sahip, tamam mı? Ama bu ne zamana kadar böyleydi biliyor musunuz? 2000'li yıllara kadar falan. 2000'li yıllardan sonra, yani özellikle internetin keşfi yani. İnternetin keşfinden sonra bu süreçler biraz daha üniversitelerden dışarı doğru akmaya başladı. Çünkü mesela bu konuda çok fazla insan var böyle bu konuya böyle emek göstermiş mi diyeyim yani? Hani nasıl dersiniz artık? Bilgiyi herkese erişebilir kılma noktasında. Yani zaten YouTube'da veya fark etmez diğer herhangi platformlarda bu konu üzerine çok fazla çalışan girişimler görebilirsiniz. İşte Brilliant.org olur, Khan Academy olur, pek çok minik YouTube kanalı olur, benim takip ettiğim Organic Chemistry Tutor olur, Three Blue One Brown. Bunlar abi gerçekten bilgi, dışarıya bilgi anlatan kanallar, tamam mı? Bu bilgi anlatan kanallar arttıkça, ki artıyor, arttıkça ve sadece kanallar değil. Yani hadi şey diyeyim, kanal diyelim ama bir haber kanalı gibi kullanalım. Bu sadece YouTube kanalı olarak değil de bir haber kanalı, iletişim kanalı olarak kullanalım, tamam mı? Bu iletişim kanalları arttıkça abi üniversitelerin değerleri azalmaya devam edecek. Tabii ki de üniversite sadece bilgiyi öğrendiğin yer değil. Aslında deneyim de kazandığın bir yerdir. Ama kimse deneyim kazanmak için üniversiteye gitmiyor. Bunlar hep side hustle oluyor yani, anladın mı? İşte mesela ben şu an Almanya'da tek başıma yaşıyorum. Bir ev döndürmeyi, işte evin temizliğidir, market alışverişidir, düzenidir, bakımıdır falan filan. Bunların nasıl yapılması gerektiğini ben burada öğreniyorum. Ama üniversite okurken benim asıl amacım bu değil. Bunların hepsi side hustle, anladın mı? Bunları öğreneceksin ama bunlar aslında üniversiteyle beraber gelen şeylerden biri. Dolayısıyla kesinlikle bence üniversite okunması gerekiyor. Tam olarak bu sebeplerden dolayı ama asıl amacınız bilgi olmasın. Çünkü bilgiyi zaten artık üniversite size katmıyor arkadaşlar. Emin olun siz kendiniz öğreniyorsunuz. Aslında bunu birazdan bahsedecektim ama şimdi bahsetmenin bence çok çok bir yeri. Yani eğitim sistemi dünyada geri kaldı. Sizin inisiyatif almanız gerekecek. Şimdi bu sizin inisiyatif almanız gerekecek derken şundan bahsediyorum. Çok yakın bir örnek. Şu an kalkülüs 2 ve lineer algebra aynı anda işleniyor bizde. Tek dersin içerisinde. Hoca lineer algebrayı bize iki dönemdir kendi kalemiyle anlatıyor abi. Tamam mı? Kendi kalemiyle anlatıyor ve bu kendi kalemiyle anlatırken O kadar verimsizleşiyor ki. Abi tahtaya, iPad'e çiziyor ve iPad'e yansıtıyor bu ekranı. Ve hani şöyle söyleyeyim, biraz da bu tarafa döneyim. Şöyle söyleyeyim. O kadar verimsiz bir yol ki bir şey, özellikle lineer algebrayı anlatmak için. Yani abi koordinat sistemi çizmen gerekiyor, vektör çizmen gerekiyor, matrix çizmen gerekiyor. Linear transformation için bu koordinat sistemini döndürmen gerekiyor, vektörü döndürmen gerekiyor. Sen bunların hepsini sadece bir kalemle yapamazsın abi. Bunun için animasyonlar kullanman lazım, modellemeler kullanman lazım. Ve bir şey diyeyim mi? Üniversite haricinde pek çok yerde bu konular anlatılırken bu bahsettiğim Three Blue One Brown YouTube kanalı lütfen izleyin. Üniversite seviyesinde olmasanız bile anlayabileceğiniz dilde emin olun bütün videolar. Buralarda çok daha iyi anlatılıyor. Çünkü oradaki kişi Three Blue One Brown'daki YouTube kanalı sahibi Python kütüphanesi kullanıyor anlattığı şeyleri animasyon yapabilmek için. Şimdi bu kesinlikle her yerde ve herkes için kesinlikle lineer algebrayı daha iyi öğrenebilmenin bir yolu. Üniversitede bunu öğrenmeyeceksiniz. Çünkü size asla böyle gösterilmeyecek. Hiçbir profesör size bu kadar emek koymayacak. Bu bir şey animasyon yapayım, şey yapayım falan filan. Bu Oxford'da da gitseniz, diğer böyle hani <laughs> dünyaca tanınan üniversitelere de gitseniz hiçbir yerde böyle değil, tamam mı? Dolayısıyla sizin bunları zaten kendiniz öğrenmeniz gerekecek bir noktada. Dolayısıyla diyorum ki üniversitede değil sizde bitiyor olay. Bu staj bulma konusunda da böyle, gönüllü çalışmalarınızda da böyle, diğer bütün ne bileyim herhangi bir şeyde de böyle. Hayatınızın peşinden siz koşacaksınız. Üniversite size koşmanızda bir yol olabilir ama siz koşacaksınız. Ve emin olun pek çok bilgiyi artık yapay zeka konularına girmeyeceğim bile yani. Artık siz kendi evinizden, oturduğunuz yerden, bilgisayarınızdan ve hatta telefonunuzdan bile elde edebilirsiniz. Bilgiye ulaşım artık çok kolay. Özellikle de bu videoyu izleyebilen insanlar için bahsediyorum. Yani Afrika'daki insanlardan bahsetmiyorum. Ki benim burada bir sürü Afrika'dan arkadaşım var. Afrika kesinlikle internetsiz bir ülke değil. Onlar gerçekten çok hani sağlam yerlerden geliyorlar. Yani bu konuda böyle ekstra bir <laughs> parantez açmış olayım. Ve de şunu söylemem gerekiyor ki iki maddem daha var. İngilizce. Arkadaşlar bu konu gerçekten çok kritik. YKS'ye çalışacağım diye gerçek hayatta iş yapabilecek yetkinlikleri geride bırakıyorsunuz. Bu videoyu izleyenler için söylüyorum yani. Geride bırakıyorsunuz. Çok fazla arkadaşım var İngilizcesi kem küm olan. Lütfen yapmayın. Ya çok fazla rüzgar başladı, bir dakika. Pek çok arkadaşım var İngilizce kısmında çok zayıf olan ve hatta bu şekilde üniversiteden mezun olan. Arkadaşlar yapmayın. Yani hadi tamam liseden İngilizceniz zayıf olarak çıktınız ama üniversiteden İngilizceniz C seviyesinin altındaysa hiçbir yerde yeterince açılamazsınız. Yani Türkiye'nin dışarısına çıkamazsınız ki Türkiye'nin içerisinde bile İngilizce olarak yapılacak çok fazla iş var. Çünkü artık bilgi İngilizce akıyor, Türkçe değil. Emin olun sadece Türkçe olarak ulaşabileceğiniz kaynaklar, İngilizce olarak ulaşabileceğiniz kaynakların çok çok azı, çok ufağı. İngilizce bileceksiniz ki bilginin orijinaline, bilginin saf haline ve bilginin belki de objektif haline ulaşın. Bu kısımlar çok kıymetli. Sadece İngilizce içinde değil. İspanyolca, Almanca. Ben şu an Almanca öğreniyorum bir yandan. Almancayı söktükten birkaç sene sonra belki, şu andan birkaç sene sonra belki İspanyolcaya devam edeceğim. Sürekli bir öğreniyor olmanız lazım yeni diller noktasında. Çünkü size aslında değer katacak şeylerden biri bu.
İletişim kurabildiğiniz insan sayısı ve iletişim kurabildiğiniz şekil sayısı. Siz hangi dillerde iletişim kurabiliyorsunuz? Kaç farklı kanaldan iletişim kurabiliyorsunuz? Ben şu an İngilizceyi gündelik hayatımda kullandığımdan dolayı artık pratik olarak da pek çok şeyi anlatabilecek düzeydeyim. Profesörlerle bir şeyi tartışabilecek düzeydeyim. Bu benim için inanılmaz bir artı. Diyelim ki olmayacak. <laughs> Yani çok net bir şey, kendim için söyleyebilirim bunu. Diyelim burada üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'ye geri döndüm. Ben Türkiye'de sadece bunu böyle yaptığım için, sadece eğitimim İngilizce olduğu için ve hayatımı 4-3 sene boyunca İngilizce bir şekilde devam ettirdiğim için İngilizceme güvendiklerinden dolayı bile iş bulabilecek bir seviyede olacağım. Aynı şekilde Almancam da. Bu inanılmaz bir şey. Sadece dil bilmek bile size çok farklı kapıları açabilir. Emin olun, dil bildiğiniz zaman hiçbir şekilde yani ulan bu dilde öğrenmeseydim falan demeyeceksiniz yani. Dolayısıyla liseden çıktık, yani önümüzdeki şu yaz eğer İngilizceniz sıfırsa lütfen 10 üzerinden bir seviyesine getirmeye çalışın. Bir kelimeler öğrenin, biraz yapıları öğrenin. Zaten büyük ihtimalle hazırlık okuyacaksınız eğer İngilizceniz yoksa. Lütfen kendinizi biraz biraz hazırlayın bu ortama. Çünkü İngilizce bilmediğiniz noktada gerek iş sektörü için gerek de pek çok insan için yoksunuz arkadaşlar. Türkçe konuşmayan bir insan için eğer siz İngilizce konuşmuyorsanız yoksunuz. Siz bu dünyada yoksunuz yani. Siz o kişiyle iletişim kuramıyorsanız demek ki var olmuyorsunuz yani. Ve emin olun pek çok alanda kendinizi ispatlamanızı sağlayacak şeylerden biri olacak. İngilizce bilmek. Öncelikle İngilizce diyorum çünkü pek çok alana yani en geneli diyeyim. Sonra da İspanyolca. Bence İspanyolca Almancadan daha önde. Çünkü İspanyolca ile konuşabileceğiniz insan sayısı daha fazla. Sonra da Almanca diyebilirim belki. Genel olarak bu şekilde. İngilizce kısmını lütfen, yabancı dil konusunu, yani hangi dil ilginizi çekiyorsa hiç fark etmez. Yabancı dil konusunu lütfen es geçmeyin diyebilirim. Son maddem, yanlış karar vermekten korkmayın. Çünkü ne istemediğinizi bilmek de çok önemli. Ben iç mimarlık okuyarak başladım üniversite hayatıma. Hatta yatay geçiş deneyimlerimden de bahsederim. Şu iPad'i de artık kaldırabiliriz zaten bu kadar. Ben iç mimarlık okuyarak başladım üniversite hayatıma ve hani bir noktada bence benim için verdiğim en zor kararlardan biriydi. Aslında ailemle beraber iletişimde kalarak verdiğim kararlardan biriydi. Ben YKS'de 99.000 sıralama yaptım. 100.000 sıralama yapsaydım iç mimarlık bölümüne giremiyordum MEF Üniversitesi'nin. Son %100 burslu giren öğrencisiydim. Bir noktada yatay geçiş deneyimlerimi de anlatacağım. Bu arada biraz uzun anlatacağım bu kısmı. Ve kafamızdaki şey şuydu annemle beraber yaptığımız planda. Ben çünkü bir yandan tasarım yapmayı da seviyordum ve dolayısıyla hani abi ne olur ki hani mimarlığı daha önce de düşünmüştüm. Tamam, iç mimarlık %100 okey yani yapılır falan diye düşünüyordum. Bir yandan belki endüstri mühendisliği çapı yaparım diye düşünüyordum. Çünkü MEF Üniversitesi bu konuda çok geniş bir üniversite. Hani çaptır, yatay geçiştir bu gibi konularda aslında baya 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 olanak sağlayan bir üniversite. Bunu da böyle aktarmış olayım yani düşünenleriniz varsa. Pek çok üniversitede bu kadar geniş çaplı değil bunlar. İç mimarlık <clears throat> çok kötüydü abi. <laughs> Çok kötüydü abi. Aranızda iç mimarlık veya mimarlık düşünen varsa bence ya tekrardan düşünün demek istemiyorum ama fazlasıyla şunu söyleyebilirim ki belki de doktorluk kadar yoğun bir bölüm. Çok net bir şekilde. Ben bir dönem dayanabildim. Hatta dayanamıyordum yani. Yarı yolda bile <laughs> bırakmayı düşünüyordum yani. Böyle dönemin yarısında yani o şekilde.
Dönemin yarısında bile bırakmayı düşünüyordum. Dolayısıyla yani benim kaldırabileceğim bir tempo değildi. Uykunuzdan bile feragat etmeniz gerekiyor. Sosyal yaşantınızı saymıyorum bile. Uykunuzdan bile feragat etmeniz gerekiyor bir şeyleri yerine getirebilmek için. Çünkü beklenilen pek çok fakültede böyle. En azından MEF'in fakültesini yorumlayayım. Beklenilen tempo sizin hayati ve insani haklarınıza saygı duyan bir tempo değil. Çok net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Buradan hala o zamandan edindiğim arkadaşlarımın beni izlediğini biliyorum. Sizler de lütfen kendi deneyimlerinizi, süreç içerisinde yaşadığınız durumları, süreçleri yorumlarda açıklayın. İnsanlar bilgi edinsin lütfen. İç mimarlıktan sonra işte bir ara zaten düşünüyorduk işte yarı dönemde endüstri mühendisliğine geçiş yapsak mı diye annemle beraber. Ya, yapsak mı diyorum çünkü annemle <laughs> beraber karar verdik bu konuları hep böyle. Ben dedim ki çok net geçmek istiyorum yani falan. Ben şey falan modundayım artık yani. Tamam ben part time çalışırım bir yerde, neyse ücreti ödeyeceğim. Çünkü YKS sıralamam benim %100 burslu endüstri mühendisliğini tutmuyordu MEF'te. %50 burslu tutuyordu. Sonra işte yıl sonuna doğru, 2022'nin sonundan bahsediyorum. 2022 yılının sonuna doğru annem de emekli oldu. Dolayısıyla ekstra bir finansal bütçe oluştu ve %50 endüstri mühendisliği karşılanabilir bir duruma geldi. Sonra ben ikinci döneme endüstri mühendisi olarak başladım. Ama ben endüstri mühendisi olarak başladım ama hiçbir zaman endüstri mühendisliğini Türkiye'de fiziksel olarak okuyamadım abi. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki 2023'ün başında bir deprem felaketi geçirdik ve bu bütün ülkeyi etkiledi. Hani İstanbul bu konuda etkilenmeyen bir şey olsa, üniversite diyorum, etkilenmeyen bir şehir olsa da sonuçta bütün eğitim online ilan edildi ve ben hop kendimi Bursa'da endüstri mühendisliği okurken buldum. Farklı bir deneyimdi. Benim için belki de daha iyi bir deneyimdi. Yani belki de diyorum çünkü belki de fiziksel olarak çok daha fazla arkadaş edinebilirdim MEF'te ki ona rağmen çok fazla arkadaş edindim yani. Hani online olmasına rağmen yani. Ta Osman yani çok şey böyle pürü berrak bir örneğidir yani. Osman kim diyorsanız önceki videolarda illa bahsetmişimdir bir ara. Yani benim MEF'ten tanıdığım bir arkadaşım. Ama buraya Almanya'ya bana kalmaya geldi yani o kadar. <laughs> Bir noktada adamla online tanıştık abi. Sonra halı saha liginde tanıştık falan filan. Oluyor abi bunlar. Yani belki de fiziksel bir şekilde okusaydım üniversiteyi daha da arkadaş, daha da network edinebilirdim. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Yine de fazla fazla insan tanıyorum diyebilirim. Ardından Türkiye'deki endüstri mühendisliği bir noktada yani güzel bir deneyimdi açıkçası. <laughs> Çok şey diyorum ya böyle. Güzel bir deneyimdi ya. Çıktık maça oynadık gibi. <laughs> Güzel bir deneyimdi. Fakat 2023'teki seçimden sonra ben dedim ki yok abi bana artık müsaade. Zaten hep ben yurt dışını araştıran bir insandım. Artık seçeneksiz kaldığım için Türkiye'de üniversite okumaya dönmüştüm. Ardından seçimden sonra o zamanki kız arkadaşımın araştırmalarına dahil oldum ve şu an okuduğum üniversiteyi buldum. Bir noktada onun önerisiyle beraber. Dedi ki burada İngilizce endüstri mühendisliği veriliyor. Başvur. <laughs> Direkt böyle dedi ve ben de zaten başvurmam gerektiğini anladım. Çünkü bir noktada aradığım şey buydu. Avrupa'da, annem de çok bahsediyordu. Avrupa'da İngilizce eğitim veren bir üniversite arıyordum. Çünkü özellikle de Almanya'da çok zor.
Belki İtalya'da falan bulunabiliyor bazen ama özellikle de Almanya'da çok zor bu durum. Buldum, çok şanslıyım. Böyle bir üniversite olduğu için çok şanslıyım. Bulabildiğim için de aynı şekilde. Sonraki süreçler biraz benim emeğimle gelişti diyebilirim. Yani Mayıs ayın, 2023 Mayıs ayından beri bütün yazı böyle bu süreçleri sürdürerek geçirdim. Aynı zamanda Almanya süreçlerinin işte yok başvurusudur, yok vizesidir, yok başka süreçleridir, finansal durumlarıdır, süreçleri öğrenmedir falan filan. Hepsini zaten ben üstlendim. Hiçbir aracı firma veya danışmanlık falan almadım. Bu da ekstra bir araştırma gerektiriyordu. Aynı zamanda o zaman kaydımı MEF'ten Uludağ Üniversitesi'ne almaya çalışıyordum. Onda da kurumlar arası yatay geçiş yaparak yaptım. Ve çok güzel oldu ki Uludağ Üniversitesi'ne normalde YKS puanım endüstri mühendisliğine yetmese bile ben sonrasında kurumlar arası yatay geçişle birinci sırayla girdim kontenjanda. Bu benim için çok mutluluk verici bir gururdu aslında. Çünkü bir noktadan şöyle tutmaktansa böyle tuttum ve yine kafi bir üniversiteye Türkiye'de endüstri mühendisliğine kaydımı yaptırdım. Yani backup planım da çok kötü değildi yani. Hani Uludağ Üniversitesi çok bence kötü bir üniversite değil. Tabii ki de hani ailemin yanında okumak falan filan olurdu biraz. Ama backup planım da gayet sağlamdı yani. Burası işe yaramasaydı bile, çünkü nereye geldiğimi bile bilmiyordum bu şehir konusunda. İşe yaramasaydı bile düşeceğim plan gayet kafi bir plandı yani. Çok iyi bir, sağlam bir adım atmıştım yani. Hani sağ ayağımı ileri atarken sol ayağım çok sağlam bir yerdeydi. Bunu söyleyebilirim. Sonrasında bütün süreçleri zaten ya oraya devam etmeyelim. O biraz yurt dışı videosuna kalsın diyeyim böyle. Onu da bir ara çekmeyi planlıyorum. Genel olarak bu şekilde. Yani hem kurum içi yatay geçiş yaptım, hem kurumlar arası yatay geçiş yaptım. Şunu demeye çalışıyorum ki bu geçişler yapılıyor. Yanlış şeyi ya da sizin için doğru olmayan şeyi öğrenmekten çekinmeyin. Çünkü emin olun bu hayatta öğreneceğiniz, özellikle de üniversite hayatından bahsediyorum. Bu hayatta öğreneceğiniz en kıymetli şeyler yaptığınız hatalardan gelecek. Yaptığınız doğrulardan değil. Dolayısıyla bence bununla barışık olmak çok kıymetli bir şey. Mesela ben iç mimarlıktan yatay geçişimi yaparken içim çok rahat yapmıştım. Çünkü şunu fark ettim ben. Ben tasarım yapmayı çok seviyorum. Grafik tasarımcı olarak da çalıştım daha önce. Ama ben tasarımı hobi olarak yapmayı seviyorum. Veya böyle ufak çaplı işler olarak yapmayı çok, çok seviyorum. Bir işte nasıl diyeyim, bu işi bütün ömrüm boyunca yapacak kadar sevmiyormuşum tasarımı. Ben tasarımı seviyorum. Hani geçen bununla alakalı çok güzel bir şey söylüyorum böyle. Her şeye dokunan bir insanın kafasındaki bir tanımlamaya denk geldim. İşte mühendisler arasında en iyi aşçı benim. Aşçılar arasında da en iyi mühendis benim diyordu. Çok güzel bir yorum. Yani bence ben de bir noktada bu noktaya gitmeye çalışıyorum. Mühendisler arasında en iyi tasarımcı benim. Tasarımcılar arasında da en iyi mühendis benim gibi bir noktaya gelmeye çalışabilirim hayatım boyunca. Başka parametreler de, başka şeyler de bu duruma dahil olabilir kesinlikle. <sighs> Böyle. Zaten yeterince uzun bir video oldu. O yarım saati bulmuştur büyük ihtimalle kayıt toplam, emin değilim. Ama bence çok değerli şeylerden bahsettik. Genel olarak bölümleri aşağı yukarı yorumladık ve lütfen tekrardan bahsediyorum. Sizin de kendi bölümünüz hakkında paylaşacak bir şeyleriniz varsa bunu yorumlarda yapmayı unutmayın ve çekinmeyin bir noktada. Çünkü burayı biraz da bu videoyu en azından biraz daha böyle paylaşım alanı gibi kullanalım bu yorumlar noktasında. Bunu çok isterim. Bu şekilde. Umarım YKS süreciniz artık sizin için bitmiştir. Ve bu yani umarım diyorum çünkü mezuna kalan durumlar da oluyor. Fikrimce kalmayın arkadaşlar. Çünkü bir süreden sonra patinaja biniyor bu durumlar. Tekrar tekrar YKS, tekrar tekrar YKS. Hayır abi. Yaptığınızı kabullenin. Hani sizin emeğiniz o sonuçta. Yaptığınızı kabullenin. Ki adımınızı üniversiteye atın ve artık şu lisesi... Duydunuz mu bilmiyorum ama çok iyi motor geçti oradan. Artık şu adımınızı atın üniversiteye ve oradan sonra, çünkü ben mesela bulabilirsem, emin değilim bulabileceğim konusunda ama bulur muyum? Bilmiyorum, emin değilim, bakmam lazım. Bulabilirsem koyayım. Ben YKS'den çıktıktan sonra, sanırım TYT'den çıktıktan sonra, emin değilim, AYT'de olabilir, emin değilim. İki sınavdan birine. Bir sınavdan çıktıktan sonra şöyle bir şey yaşadım. Çıktım sınavdan, annem beni video çekiyor ara falan böyle. Çıktım ve dedim ki kolaydı, eforsuz yaptım böyle. Çünkü benim için o kadar büyük bir rahatlamaydı ki yani, çünkü bunu anlatmayı çok seviyorum. Şunun farkındaydım. Özellikle de YetGen eğitiminde şunun farkına vardım. Daha lise seviyesinde üniversite mezunlarının yapamadığı şeyleri veya fark etmez iş sahibi insanların yapamadığı şeyleri yaptığınızı gözlemlediğiniz noktada kendinize bir özgüven geliyor. Bu özgüven şunu sağlıyor size. Ben YKS'yi geçtikten sonra öyle şeyler yapabilecek konuma geleceğim ki zaten kendi değerimi üniversitede yaratıyor olacağım. O zaman şunu anlıyorsunuz. Sizin değeriniz YKS başarınızla alakalı değil. Sizin değeriniz bu az önce bahsettiğim lisede yapabildikleriniz ve üniversite mezunu insanların yapamadığı şeylerle alakalı aslında. Bunu keşfettiğiniz zaman aslında kendinize olan özgüveninizin kaynakları değişiyor. Kendinizi başka şeyler üzerinden değerlemeye başlıyorsunuz ve çok daha sağlam şeyler üzerinden değerlemeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla kesinlikle diyebilirim ki artık bitti. Yani lütfen artık bitmiş olsun bu YKS süreci sizin için. Adımınızı üniversiteye atın ve oradan sonrasını oradan sonra görün. Artık tekrar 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 aynı şeyleri tekrar tekrar her sene yapmanın hiçbir anlamı yok. Umarım emeklerinizin karşılığını alabilmişsinizdir sevgili lise mezunu arkadaşım. Şu an videoyu kim izliyorsa, kimler izliyorsa evet. O şekilde. Genel olarak umarım bahsettiğim konular senin kafanda bir ışık yakabilmiştir. Aslında tek amacım bu. Hani bir sonuca varmasa da ufak bir ışık yaksa ya da bir kıvılcım yaratsa bile benim için kafidir. Umarım bir yandan da eğlenceli bir video olmuştur. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoyu Almanya'da nasıl okunur adında bir video yapmak istiyorum. Biraz daha boş vaktim var çünkü önümüzdeki haftalarda. Eğer planlayabilirsem bir sonraki videoda o olacak. Yoksa zaten normal vloglardan devam. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.